Merhabalar. Sözleşme hazır efendim.
Güzel.
Buyurun.
Tamam Taylan. Sağ olasın. Hadi bakalım. Hayırlı olsun.
Oo, keyfiniz bol olsun.
Biz karakollarda sürünelim, siz böyle rufta keyif çatın. Ne güzel.
Oğlunu hiç merak etmiyor musun baba?
Sen önemli bir şey yok demedin mi oğlum? Halletmiş olmalısın.
Doğru, sen de haklısın. Her işin üstesinden gelebileceğimi bilmen iyi bir şey. Sen ne imzalıyorsun?
Mahir yeni finans müdürümüz Raci. Sözleşmesini gördüğün gibi imzaladı.
Öyle mi? Nereden çıktı bu dahiyane fikir?
<clears throat> Ee, başka konuşacak bir şey yoksa ben çıkayım.
Yok. Ama ben de çıkacağım oğlum, beraber gidelim.
Baba sana bir şey sordum. Mahir ve finans müdürlüğü ne alaka? Yani ne tür bir tecrübesi, bir eğitimi var ki Demirhan Holding'in bu pozisyonuna getiriliyor bu adam?
Kimi hangi göreve getireceğimi sana mı sormalıyım Raci?
Çok haklısın. Ben kimim ki? Neyse. Patron sensin.
Ben de aynen öyle düşünüyorum. Patron benim. Gidelim oğlum.
Hemen geliyorum canım ben. Alo. Asiye'nin Cemal.
Aynen. Asiye'nin Cemal'i. Ne haber ya, nasılsın? Onca yıl hayatlarımızda neler neler değişti. Ama senin kuaför dükkanı hala yerinde duruyor. Vallahi bravo.
Evet duruyor. Duruyor da sana ne bundan acaba? Ha? Ne saçmalıyorsun ya sen? Yıllar sonra sen niye aradın beni? Derdin ne senin?
Ama evin yerini değiştirmişsin galiba. Doğru mu? Parkın oraya taşınmışsın. Asiye de taşındı mı? Yoksa hala bizim evde mi kalıyor?
Ya cidden ne yaptı o?
Dalga mı geçiyorsun ya sen benimle? Ha? Üşüttün herhalde yani böyle sakin sakin konuştuğuna göre. Üşütmüş olman lazım diye düşünüyorum çünkü. Sana ne ya? Hangi hakla bana bunu soruyorsun? Sana ne?
Dur Meral tamam. Sinirlenme. Öyle basit bir soru sordum. Önce bir cevap versene.
Vermiyorum canım. Sana cevap falan vermiyorum ben. Sen yıllar önce sessiz sedasız çek git. Yıllar boyunca hiç arama. Sonra beni ara, ben de sana senin hayatı konusunda özet mi geçeyim? Yok öyle şey. Benim seninle konuşacak hiçbir şeyim yok. Arama beni bir daha. Salak.